İyot eser bir element. E, vücutta tiroid hormonlarının sentezlenmesi için tiroid bezinin kullandığı bir e, mineral diyelim. Bu takviye ile alınması gerekir. En çok iyotlu tuzlarla elde ediyoruz. Onun dışında deniz ürünleri, süt ve süt ürünleri veya yumurta sarısında, sebzelerde bulunur. Eksik alınması tiroid hormon sentezini yavaşlatacağından tiroid bezi fazlaca çalışmak için kendisini zorlar ve büyümeye başlar. Tiroid bezi büyür, nodüller gelişir. Günlük ortalama ihtiyaç yüz elli mikrogram kadardır. Normal beslenen bir kişi bunları alabilir. Gebelerde ve emzirenlerde iki katına çıkabilir bunun ihtiyacı. İyot eksikliği olduğu zaman tabii hormonlar yetersiz olacaktır. Özellikle çocukluk ve gebelik döneminde eksik olduğunda e, gelişme geriliğine, zeka geriliğine yol açabilir. İyotun fazla alınması da e, faydalı bir şey değildir. O da tiroid bezinde sorunlara yol açabilir. Az alınması hipotiroidizme e, bağlı halsizlik veya kabızlık gibi şeyler, bulgular verebilir. Fazla alınması tiroidde yine büyümelere yol açabilir. Bir, bir faydası olmayacaktır. Bunun dışında iyot ayrıca radyolojide görüntüleme tekniklerinde de kontrast madde içerisinde kullanılır. Bu da dikkate alınmalıdır.